Hı. Babam görüşmeyi kabul etti.
Ya.
Hı hı.
İyi, çok sevindim.
Ona ne söyledim bilmiyorum ama sana teşekkür etmemi istedi.
Gel oğlum gel. Gel sana diyeceklerim var.
Buyur.
Bak oğlum. Bu sefer haklısın. Nazmiye'ye de bana da ne dersen de haklısın, haksızsın diyemem.
Herhalde anne. Siz bana ne dediniz? Git bir doktora şu kafayı bir düzelt dediniz. Ben ne yaptım? Ne dediyseniz harfiyen yaptım. Ha bak şimdi ne oldu?
Doğru yaptın. Ama iyi kötü ne olduysa oldu, artık bunları bir kenara koyacaksın. Ben sana bundan sonra ne olacağını değil mi? Ne Nazmiye için ne kendin için değil. O küçücük yavrun için mücadele edeceksin. Onun ruh sağlığı için. Artık ne olduysa oldu deyip onları bir kenara koyacaksın. Daha iyisini nasıl yapabilirim, ne yapabilirim diye düşüneceksin, mücadele edeceksin yavrum.
Vallahi hiç içimden gelmiyor anne. Bir şey olmasın artık. İyisi de olmasın, kötüsü de olmasın, hiçbir şey olmasın ya. Yeter ya, yoruldum, yoruldum. Bıktım, usandım ya.
Ya öyle mi? O kadar kolay mı? Öyle kestirip atmak. Sen dört dörtlüksün, Nazmiye kötü öyle mi? Ben görüyorum oğlum. Senin için, evladı için çocuk ne kadar mücadele ediyor. Tamam biz sizin didişmelerinize alıştık falan ama ben evde kavga kıyamet istemiyorum. Yeter.
Vallahi bilmiyorum anne ya. Vallahi ne yapacağım ben de bilmiyorum artık.
Bak kuzum. Siz bir baş başa kalın, bir yemeğe gidin. Bir meselelerinizi konuşun, çözmeye çalışın. Yapma öyle. Sen bir büyük sözü dinle. Siz bir konuşun, çözmeye çalışın. Baktınız olmuyor, başka bir hal çaresine bakmaya çalışırız. Sen çabalamalısın, ilişkin için mücadele vermelisin oğlum. Hadi git bir karınla konuş. He? Hadi.
Oh, ellerinize sağlık. Vallahi her şey çok güzeldi ama çok hızlı yedim ya. Birden şiştim. Kusura bakmazsanız ben şöyle odaya çıkıp biraz uzanacağım. Hadi hepinize afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Of, of, of. Aman efendim çok naziksiniz.
Ay estağfurullah efendim, sizden öğrendim.
Canım benim. Hadi afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun.
Oh.
O zaman bize de afiyet olsun.
Keremcim hepiniz oturun. Sizinle konuşacaklarım var.
Aa, kim ne yaptı yine?
Ya Hülya bir sus, anlamadan dinlemeden araya giriyorsun.
Bugün itibariyle hepiniz, hiç istisnasız olarak hepiniz bütün hareketlerinize ve tavırlarınıza dikkat edeceksiniz. Ve bunların neye sebep olacağını düşüneceksiniz. Tamam?
Ne var ki bugün özellikle?
Ben bu aralar babanı pek iyi görmüyorum.
Nesi var Muhsin babanın?
Bir şey olduğundan değil, yani bir şey olmasın diye uğraşıyorum. Çocuklar belki farkında değilsiniz ama biz artık yaşlanıyoruz. Yani babanızın daha sakin olmaya ihtiyacı var. O yüzden de bundan sonra onu üzecek bir şey yaparsanız karşınızda beni bulursunuz ona göre.
Anneciğim tamam sakin, bir şey yapmayız.
İnşallah. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Triplere bak. Durup dururken azar işittik.
Azarlamadı Hülya'm, uyardı sadece. Ya böyle babamın arada tansiyonu çıkıyor. Babamın tansiyonu mu çıktı acaba?
Samet babanın bir şeyi yok dedi ya çok yedim diye. Heyecan yapma. Sen bebeğimizle ilgilen.
Yelda Hanım bir şey söylüyorsa vardır bildiği. Yani Muhsin babayı hepimizden iyi o anlar. Sonuçta eşi.
Bu da her şeyi biliyor. Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Ee, e madem biz de kalkalım Ayşe'cim. <laughs>
Kerem sen kalk istiyorsan. Muammer Hoca gelecek de biz onunla ders yapacağız. Onu karşılarım.
Muammer Hoca mı gelecek? Ayşe senin saatten haberin var mı? Gecenin bir vakti ne özel dersiymiş bu?
Ya Kerem söyledim ya sana akşam gelecek diye, anca gelecek öyle ayarladık diye.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, yine kıskançlık zannedeceksin ama kıskançlık değil. Benim hayatımda onlarca özel ders hocası oldu. Hiçbiri de bu saatte ders yapmaya gelmedi. Bu adam sana basbayağı yürüyor. Hem de kocanın evinde, kayınpederinin evinde. O kadar gözü dönmüş, sen de bunu görmüyorsun.
Kerem saçmalama. Adam bana göre program yapıyor işte.
Sen insanlara çok kolay güveniyorsun.
Kimseye öyle çok kolay güvenmiyorum.
Bak sen bu soruyu çöz. Ben de o sırada bize çok güzel bir müzik açayım.
Yuh, mum da yaksaydınız bari. Müzik ne ya? Ders çalışacaksınız. Bizim kız da saf tabii.
Bak bu benim en sevdiğim müzik grubu. Hatta haftaya İstanbul'a konsere gelecekler.
Güzelmiş, <laughs> güzel.
Rahatsız olmadın değil mi? Çalışırken daha iyi konsantre oluruz diye düşündüm.
Ya yok hocam. Aslında açık söylemek gerekirse müzik, gürültü falan beni dağıtır ama siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Böyle güzel bir atmosferi müzikle renklendirmek kesinlikle motivasyonu daha çok arttırıyor, inan bana.
Efendim?
Dağıldıysan biraz ara verebiliriz. Yani toparlaman için.
Yok, dağılmadım. Cevabı beş.
Bak gördün mü?
Bu ne böreği diye geçiyor şimdi annem?
Bu tepsi böreği oğlum.
Tepsi böreği.
Hı.
Kol böreği ne alaka o zaman?
Onu da böyle büküp büküp tepsiye diziyoruz. O da tepsi böreği aslında.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin oğlum. Seninki nerede?
Odasında yatacakmış.
E hani yemek memek dediydim. Ne yaptınız onu?
Yiyeceğiz bakalım.
Oğlum ne yap? Ne yaptın oğlum ya? Böyle olur mu? Vıcık vıcık olacak şimdi bu.
Ya anneciğim, malzemeden çalmadığımız belli olsun diye yapıyorum ya. Hayır önce gözlerini doyuracağız sonra karınlarını.
Karışma sen bakayım bilmediğin şeylere.
Ya Allah ya, annem ya. Oh, oh be. <laughs> Ya yemin ederim var ya biz seninle ne işler yapacağız daha. Allah.
Şş bana bak. Söylediğin gibi ikram değil mi lan bunlar? Tanışma babında. Satmaya falan kalkmayacaksın inşallah. Bak Muhsin amcaya çok ayıp olur ha.
Ya Allah Allah abi ya. Ya benim kafam basmıyor mu ya o kadarına? İkram tabii.
Basar basar. Basar da sonra gider yine işine geleni yapar senin kafan.
Bizi bu ön yargılar mahvediyor biliyorsun değil mi abicim? Elin oğlu atomu parçaladı. Sen bana karşı şu ön yargını hala parçalayamadın. İyi laf ettim.
Hocam ben bir mutfaktan su alıp geleceğim. Bir şey ister misiniz?
Tamam, yok teşekkür ederim.
Ne oldu? Hocam biraz da içeride devam edelim mi dedi.
Üf, Kerem ne diyorsun ya? Su almaya geldim. Ayrıca ne bu çirkin imalar?
İma dediğin üstü kapalı olur. Adam gece gece evine geliyor, ders çalışacağım ayağına müzik açıyor. Bir pankart açıp ilanı aşk etmediği kaldı sana.
Kerem ne diyorsun ya? Her buluştuğumuzda türevden, integralden başka bir şey konuşmuyoruz. Benim seni inandırmam için daha ne yapmam gerekiyor? Yeter, boğdun artık.
Ben seni boğmuyorum Ayşe, seni uyandırmaya çalışıyorum. Bak başka biri olsa bana ne der geç. Kıskançlık sayılmaz. Dostane bir uyarı, evet.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?